Herkese merhaba. Bugün Nykscake'te Oğulcan Bulut bizimle. Hoş geldin.
Selam, hoş buldum. Tam anonsun üzerine denk geldim bu arada.
Evet.
Çıkışa lütfen. <laughs> Sen de hoş geldin bu arada.
Hoş buldum. Beni ağırladığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ankara'da hem ben misafirim, hem sen misafirsin, hem anonsçumuz misafir.
<laughs> Evet, herkesi misafir ediyoruz bugün. Öyle şöyle başlayalım o zaman. Biraz bize kendinden bahsetmeni istiyorum. Yaşından, normal hayatında nelerle ilgilendiğinden, hobilerinden. Genel bir Oğulcan Bulut kimdir yapalım.
Genel Oğulcan Bulut kimdir? Oğulcan Bulut kimdir? Aslında yani yaklaşık 4 yıldır bu sektördeyim. Beni tanıyan tanımayan onlarca insan var. Oğulcan Bulut 26 yaşında, İstanbul doğumlu, Rizeliyim bu arada. Ne okudum diye sorarsan Eskişehir Üniversitesi Uluslararası İlişkiler okudum. Yaklaşık 5 yıllık deneyim eğitim hayatından sonra İstanbul'a tekrardan geldim. Tabii ki benim mesleğim bu süreçte değildi. Normalde kuyumculuk yaptım. İlk mesleğim mağazacılık ve kuyumculuktu.
Bu herkesi şaşırtır muhtemelen.
Sonrasında evet, o biraz şaşırtacaktır çünkü ben aslında ilk Emre'yle imzalara gittiğimizde kuyumcu olduğumu herkes biliyordu.
<laughs> Beklenmedik.
Sonrasında yavaş yavaş sektöre böyle gıdım gıdım yaklaştık ve sektöre tamamen hakim olduğumu düşünüyorum. Tabii yenilenen bir sektör sürekli kendisini güncellemiş olduğu için biz de kendimizi o sıra yenilemeye çalışıyoruz. Ama asıl şey, çok uzaktaydım bu sektörden. Şu an sektörün tam göbeğinde yerindeyim. Hem Guardian ailesi olarak da bu süreçte birlikte ilerliyoruz. Ben buyum. <laughs>
<laughs> Hazır Guardian'dan da bahsetmişken birçok kişinin sorduğu bir sorudan başlamak istiyorum. Tam olarak Guardian'ın hangi işlerle ilgileniyorsun?
Şimdi Guardian yayınlarında olarak tam olarak ne iş yapıyorum? Şimdi öncelikle yaklaşık 13 tane kitabımıza yayına hazırlayan sürecinde ben varım. Kitaplarda künyesinde ismimi bulabilirsiniz. Hem yazarlarımızla olsun hem yazarlarımızın edisyon, editör sürecinde olsun hepsini birlikte aslında yazar koçluğu da yapıyorum bu süre zarfında. Ekstra olarak da imza programlarıyla ilgileniyorum. İmza programı hangi şehirlere gideceğimizi, imza ve fuar düzenlemeleriyle birlikte onlar da benim iş alanıma giriyor. Yani aslında Guardian'ın sürecinde baktığınızda tüm alanda varım gibi. <laughs> Yani en iyisini yapmak için buradayız. Ben, yazarlarım ve ekibimiz olmak üzere. Zaten ekibimiz İstanbul'da ve her birimiz bir aile olarak çalışıyoruz ve iyi yerlerde olmak için. Yani hepimiz aslında bir işin ucundan tutuyoruz. Tabii ki de her alanda hepimizi görebilirsiniz. Yani beni her yerde görebilirsiniz. Geçen hafta Trabzon'daydım, bu hafta şu an Ankara'dayım. Onun gibi öyle düşünüyorum.
Guardian'la anlaşma sürecinden ve bu süreçte nasıl bir yol izlenildiğinden de çok fazla sorular aldık. Onlarla ilgili biraz bahsedebilir misin? <laughs> Herkes çok merak ediyor.
<laughs> Bu süreç
Çünkü yazar olmak isteyen çok fazla insan var biliyorsun. Onun için çok fazla merak olduğu için sana sormak istedim. Birinci elden öğrenelim.
<laughs> yani birinci elden öğrenmek evet güzel. Guardian biliyorsunuz yani yeni bir oluşumdu. Oluşumumuzun öncülerinden Emre, Özge ve Damla'ydı ilk yazarlarımızdan.
Ve bu oluşumda en başından beri birlikte yürüttük. Birlikte bu aşamaları, duyuruları, sosyal medyası olsun, kitapların çıkış süreçleri ya da işte kitapların editör ve edisyon sürecinde birlikteydik. Nasıl bir oluşumla, nasıl geldim diye sorarsan böyle bir fikir vardı. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şimdi çok ayrıntısına giremiyorum çünkü tabii arka planda başka bir durumlar da var ama güzel bir oluşumla imza attık. Tabii burada Mustafa Bey'in de öncülüğü olmak üzere güzel bir oluşumla ve o oluşumun yaklaşık şu an 8. ayına girmiş durumdayız. Hani ilk baştan bu zamana kadar büyük bir emek var, büyük bir yorgunluk da var, onu söyleyebilirim. Çünkü yeni bir yeri tekrardan yükseltmek çok zor. Bunu zaten piyasada herkes bilir. Bu sadece bizim piyasamız için geçerlidir. Her bir oluşum için çok zordur. Ama biz bunu şu an başardığımızı düşünüyorum. Şu an biz buradaysak, geçen seneki imzamız var. Geçen seneki demeyeyim. Geçen sene Mayıs'ta ilk kitabımız vardı burada. Oyuncak Müzesi 1'di. Şu an yaklaşık 13 kitabımızla yine Ankara Fuarı'nda birlikteyiz. Aslında bunun en büyük örneği şudur. Yani nereden nereye geldik? Şu an standımızla birlikte buradayız.
Evet. <laughs> Evet.
Duygusal oldu şu an. <laughs> Duygulandım.
<laughs> İmza günlerinden yayın kanalında da çok fazla bahsediyorsun. Hiç gitmediğiniz illerde yaklaşan imzalar olduğundan bahsedebileceğin, anlaştığınız olan var mı?
Hiç gitmediğimiz iller tabii ki de var ama şu an öyle bir yoğun bir programa giriyoruz. Bunu yeni sezon yani 2025 ile birlikte başlayacağız. Gitmediğimiz yer Doğu turnesi, Güneydoğu turnesi, Batı, Ege, Karadeniz, İç Anadolu bölgesi olmak üzere her şehre gitmeyi planlıyoruz. Yazarlarımız da bunlar için elinden geleni yapıyorlar. Tabii ki de bu süre zarfında fuarlarımız oluyor. Tabii fuarlar yazarlarımız ve bizim açımızdan biraz daha yoğun bir süreç geçiyor ama her şehirde, her kitap evine mutlaka gideceğiz. Zaten bir programımız var. Nevşehir'den, Maraş'ından Mardin'e, Diyarbakır'dan Erzurum'a kadar bir programımız var. Bakalım bir aksik olmazsa 2025'te hepsini gerçekleştirmiş olacağız yazarlarımızla birlikte.
Bu herkes için çok güzel bir haber.
Evet.
Bence çok merak edenler var.
Her şehre geleceğiz. Yani bunu en başında söyleyeyim ben, hani benim her zaman gönlümden geçen şu, yaklaşık 2 yıldır Hatay'a gitmek, Kahramanmaraş'a gitmek en istediğim şeylerden bir tanesi ama 2025'te hepsini gerçekleştireceğimize söz veriyorum. Buradan hepinize yani sabırsızlıkla bekleyin, geleceğiz.
Hayırlısıyla diyelim. <laughs> Peki o zaman yayın evinden yine devam edelim. Yeni çıkacak kitaplarla alakalı biraz sürprizler <laughs> var mı?
Yeni çıkacak, konuşamadım. Yeni çıkacak kitaplarımızla alakalı şöyle, Hümeyra var şu an bizle birlikte yeni bir sürece başlayan yazarımız. Ona buradan kocaman selam. Onun kitabı bu yıl sonu ya da yeni yıl başında çıkacak. Gizem var. Gizem'in kitabı yine bu sene sonu ya da yeni yılın başında bizlerle birlikte olacak. Yeni kitaplarımız Mir ve Sıfır Noktası. Onun dışında ikinci kitabımız Oyuncak Müzesi'nin ikinci kitabı bu hafta duyurulacak. İsim duyurusu var bu arada.
Aa, haberi kaptık bu arada.
Sadece isim duyurusu olarak bu hafta duyurulacak.
<laughs>
Onun dışında ekstra olarak Yüz serisinin ikinci kitabı var şu an.
Onu duyuracağız ve çeviri kitaplarımız var şu an ekstra olarak. Yani yakın süreçten bahsedelim. Onun dışında tabii ki Gümüş Yürek, Bronz 4, Bir Köpek Olmak 3 devamı var. Çeviri kitaplardan şu an yeni yılda 4 tane kitap bekliyor bizi. Hepsi sırasıyla duyurmuş olacağız zaten. Duyurduğumuz kitaplar ama sizlere buluşması yeni yılda daha çok olacaktır diye düşünüyorum.
Bünyenize katacağınız yeni yazarlardan az önce de söz ettin.
Tabii ki de var.
Yabancı olanları da çok merak edenler var, yerli olanları da çok fazla merak ediliyor.
Yerli olanlar sürpriz kalsın. <laughs> Buradan spoiler vermeyelim. Yabancılarda şöyle söyleyeyim, aslında çok bildiğimiz isim, nasıl söyleyeyim? Bizde kitabı çıkacak olan yazarlarımız da var ama tabii ki de bunları da söylemek şu an doğru olmaz diye düşünüyorum.
<laughs> Çok daha erken, evet.
Evet, şu an çok erken ama yakın zamanda tabii ki de hepsinin duyurusunu yaparız.
<laughs> Peki o zaman birazcık da Oğulcan Bulut'u tanıyalım. Kitap okumaya nasıl başladın, nasıl gelişti onlar? Çünkü kuyumcu olduğunu söyledin az önce. Bu biraz ters köşe yarattı bende. Biraz merak ediyorum bunu.
Kitap hep okuyordum bu arada.
<laughs>
Ben yani ortaokuldan lise yıllarıma kadar tabii ilk okuduğum kitap her zaman herkesin Kötü Çocuk'tur bu arada. Benim de Kötü Çocuk'tu. <laughs> Çünkü o zaman bir popülerlik vardı. Yani bir kitap evine gittiğinizde onu alıyordunuz.
Ya karantina ya kötü çocuk, evet. İkisinden birisi oldu.
Yani ben de Kötü Çocuk'tu bu arada o zamanki.
<laughs> Ben ikisi de aynı denebilirim.
Tabii filmini izlemedim ama bendeki ilk kitap oydu. Ondan sonra da zaten her alanda okumaya çalışmışım. Yani benim çok sevdiğim alan fantastiktir bu arada. Fantastik kitabı severim.
Ben de çok severim.
<laughs> Hatta Emre'yi, Özge falan sürekli böyle, Emre zaten Yozlaşmış Harabeler kitabı var fantastik. Özge'yi de zorluyorum. Bir tane fantastik bence lazım bize. Zaten o konuda Damla sağ olsun tüm eksiklerimi doldurdu ama yeni yazarlarımıza ve Emre ve Özge'den de beklediğimiz bir performans.
Evet, olur.
Fantastik kitap. Çünkü bayılırım. Dizisine işte biliyorsun Game of Thrones'lar, işte Dragon Dragons'lar, yani bunların hepsi bir oturuşta bitirdiğim diziler. Onları sabırsızlıkla bekliyorum. Kitapta da aynı şekilde yani.
Hazır Emre'den söz etmişken ufak bir sorum olacak.
Emre.
<laughs> Onun arkadaşı olarak tanınmaktan memnun musun? Çünkü birçok insan seni onun sayesinde birazcık tanıdı denebilir çünkü.
Evet. Yani birçok kişi beni Emre sayesinde tanıdı. Birçok kişi beni Emre'nin ikizi olarak tanıdı.
<laughs> Evet, ikizi de var.
Kardeşi olarak tanıdı. Yani imzalarda hani bunu herkes şahittir. Standta yaşadığımız durumlar hani şey oluyor. Aha Emre kitabını imzalamıyorum. Ben Emre değilim. Emre yukarıda imzalıyor da Emre yok burada. Böyle bunlar asla rahatsız değilim. Yani bizim Emre ile yola çıktığımız günden beri mutluluk duyduğum bir durum ve sizlerle tanışma fırsatı bana sen Emre şundan teşekkür edebilirim. Sizleri tanıma fırsatı verdi bana. Bu konuda ona çok teşekkür ederim. Çünkü hepiniz benim için çok değerlisiniz. Herkese yani onlar günde onlarca mesaj geliyor. Onlarca duygusal mesaj geliyor. Ve inanın bazen hani böyle yatağa geçip böyle ağlarsınız ya. Ben mesela bunu doğum gününde çok yaşıyorum. Doğum gününe gelen mesajlarda bu arada ağladığım zamanlarda oluyor.
Evet, doğum gününde gelen mesajlar çok güzel oldu.
O yüzden herkese minnettarım ve çok teşekkür ederim. Umarım daha da güzel haberlerimiz, daha da güzel işlerimiz, daha da güzel yerlerde buluşacağımıza inanıyorum. Benim için çok farklı bir deneyim.
Emre'nin arkadaşı olmak benim için çok farklı bir yerde. Bu Özge için de, Damla için de, Michel için de geçerli. Yani hepsi çok farklı ya. Yani biliyor musun, bu duyguyu anlatmak, yani kelimeler yetersiz. Bunu söyleyebilirim.
Gerçek dostluğun duygusu pek anlatılmıyor.
Evet, anlatılmıyor.
Nasıl evladın duygusu anlatılmıyorsa o dostluğun duygusu da çok farklı oluyor.
Aynen. Onlar çok fazla anlatılmıyor.
Hepimize önerdiğin, favori diyebileceğin Guardian'dan ve Guardian dışında olan üçer tane kitap istiyorum. Bir üç tane Guardian'dan olsun.
Oh. <laughs>
Bir üç de genel senin sevdiğin mesela fantastik olabilir.
Okey. Şimdi Guardian kitaplarını tabii ki de bunun seçimini yapamam. Benim hepsi bebeklerim, hepsi göz ağrım bu arada. Zaten Guardian'da bütün kitaplarımızı öneririm. Dışarıdaki yayın evlerindeki kitaplardan kimi önerebilirim? Çok güzel soru geldi bu arada. Birinci kitap benim için hayatımda en güzel okuduğum ve hissettiğim kitap Uçurtma Avcısı'dır.
Çok güzel.
Benim için duygusu anlatılmaz bir derecede oldu. Yani o duyguyu sonuna kadar hissettiğim bir kitaptır. Çok güzel ya. Çok zorlanıyorum şu an.
En sonunda Oğulcan'ı terletebildik. <laughs>
<laughs> Yani fantastik olarak da bu Sarah James serileri var. Fantastik'te. Bir tane daha kitap söyleyebilirim. Kimi söylesem diye düşünüyorum ama zor geldi ya. Bir tane zor geldi. Onu pas geçelim. İki kitap da yeterlidir kalın.
Tamam, iki tane de yeterli. Kitap yazmayı düşünüyor musun? Çok fazla soru var. Hani çok seviyorsun kitapları okumayı ama yazmayı da istiyor musun?
O zaman bunu burada küçük bir duyuru yapayım. Bu arada yazıyorum ben. Hani ama bu burada duyurmuş olayım.
Gerçekten mi? <laughs>
Bunu zaten geçen hatta Özge duyurdu benden önce. Yazdığım tabii ki de şeyler oluyor. Küçük küçük olsa, büyük büyük de olsa. Benim için ama kendimce okuduğum ve kendimce bir yarattığım evren içerisinde yapıyorum bunu ama ne olur bilmiyorum. Şu an o süreç çok uzun bir yol var önümde. Sadece şu an hani yazıyorum diyebilirim. Ama bunu hobi olarak yapıyorum bu arada. Hani karaladığım şeylerle yapıyorum.
Peki o zaman şöyle bir son sorumuz olsun. Gerçi bize çok fazla sürpriz verdin ama yine bir tanecik daha böyle söyleyebileceğim bir sürprizin var mı? Hepimizin çok merak ettiğini düşündüğüm.
Bu arada bizde sürprizler bitmiyor. Yani yeni yılda çok güzel haberlerimiz olacak ve bu sektörden bağımsız da olacak, bunu da söyleyebilirim size.
Evet, evet.
Ama güzel haberlerimiz var. Hani kitaplarımızla ilgili, imza günlerimizle alakalı çok güzel haberler vereceğiz. Biraz daha kalsın, zamanı var. Yakında duyurularını yaparız ama güzel bir projelerimiz var.
Yeterince spoyu aldık zaten.
Güzel bir deadline'ımız var önümüzde Guardian için. Birlikte çok güzel yollar kat edeceğiz. Yani yeni yazarlarımızla, var olan yazarlarımızla çok güzel yollar kat edeceğimize inanıyorum. Ve siz de bize inandığınız için teşekkür ederim. Yani bunu söyleyebilirim buradan. Daha yolun çok başındayız bu arada. Daha biz yani 8 aylık yayın eviyiz. Umarım daha nice nice 8 aylar, 8 yıllar olur.
İnşallah.
Şu süreçte yani bizi yalnız bırakmayan tüm okurlarımıza zaten buradan çok teşekkür ederim. Yakında da güzel haberler verilir. Büyük ihtimalle 2025'te çok güzel haberler alacağız. Onu buradan söylemiş olayım.
Çok teşekkür ederim bizimle röportaj yaptığın için.
Ben teşekkür ederim. Sen geldiğin için teşekkür ederim. Sen hem beni misafir ettin hem biz seni misafir ettiğimiz için çok güzel ve burada Ankara Fuarı'na buluşumuz için de ayrıyeten hani organizasyonu teşekkür ederiz.
Evet.
Öyle. Ben çok utandım. <laughs> Farkındaysanız kollarımı böyle.
<laughs> Fark ettim.
Öyle.
Olsun, çok güzel bir röportaj oldu.
Yani memnun olduysam ve sorularınızı yeteri kadar cevapladıysam benim için mutluluk duyduğum bir durumdur yani.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü bazen anlatıyorsundur ama hala sorunun cevabını vermemişsindir. O durum da oluyor. Ama verdiğime inanıyorum o soruların cevabını.
Ben de inanıyorum. Çok teşekkür ederim.
Vermediysen bir daha yaparız. Benim hoşuma gitti.
<laughs> Tamam, bir daha alırız bunu.
<laughs> Tamam, anlaştık o zaman.
Bir daha yaparız bunu. <laughs> Teşekkür ederim.
O zaman ben teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.
Herkese güle güle.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Güzel, keyifliydi bence.
Evet.